Herkese merhaba. Artık Şef Class'ta birazcık format değişti. Biraz önce bana bir mesaj geldi. Ee, elime bir paket tutuşturdular. Çok merak ediyorum şu an. Acaba başıma neler gelecek? <laughs> Başıma ne gelecek? Kabak, domates, maydanoz, mücver. Ee, ve mesajda da e, ne olacağı belli değil. Tamamen sürpriz formatta bir yemek yapacağım. Daha önce yapmış da olabilirim, yapmamış da olabilirim ve bana bir süre verecekler burada. Ee, şu an mücver gibi de olabilir gibi geliyor. Nohut var. Yani şu an hiç kafamda oturtabildiğim bir şey yok. Ee, ürünleri aldım. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok ve kafamda da asla bir şey oturmuyor şu anda. Ee, bilmiyorum. Mesajı sabırsızlıkla bekliyorum. Ne gelecek acaba? Ne bu? Şıhıl mahşi. Şıhıl mahşi. Bugün Kilis, Antakya, Diyarbakır taraflarında çok yapılan, benim daha önce hiç yapmadığım, Somer Şef'in çok sevdiği ve dolmaların şahı olarak bilinen, son iki senedir MasterChef'te eleme ve ana kadroya girme yemeği olarak e, istenen şıhıl mahşiyi yapmamı istediler. Hiç yapmadım ama kabak dolmasına benziyor. Yani ben bunu yaparım. <laughs> Ama inşallah bana on beş dakika süre vermezler. Süre kırk beş dakika. kırk beş dakika ben bunu yaparım. Yaparım. Çok güzel yaparım. Çok basit gibi gözüküyor ama çok fazla teferruat var. İki tane sos var. Bir çeri domatesli bir sos, bir tane de yeşil yağlı sos yapacağım. Bir de ayrıca şey içini yapacağım. Bir de kabağı kızartacağım. Yani bir tane teferruat var. kırk beş dakika inşallah yeter. Ama gerçekten çok e, güzel olacak. Ve benim güzel <laughs> saatimle kırk beş dakikayı tutuyorum. Yüce Rabbim yardımcım olsun.
Önce kabakları soydum ve kestim.
Başlıyorum o zaman.
Kabakların çapı kadar dilimler kesmeyi ben geç hatırladım. Hatırladım ama ancak ısrarla da kesmemeye devam ettim. Siz unutmayın. Bu kapaklar kabakları doldurduktan sonra üstlerine bir parmak kadar bıraktığımız boşluğa girecekler. Benimkiler pek girecek gibi değil ama bu kabakların kapakları bana kapak olabilir birazdan. Oyarken bayağı zaman kaybetmiş olabilirim. Yani kabak oymanın bu kadar vakit harcadığını inanın ki normal zamanda hiç fark etmemiştim. Bu arada kabakları soyarken üzerine çatalla çizik atarsanız hem daha güzel hem de daha dik dururdu. Benimkiler biraz pizza kulesi olmuş olabilir. Ardından kabakları derin yağda yaklaşık beş dakika altın rengi alıncaya kadar kızartalım.
Tavada bol tereyağı ve zeytinyağı karıştırarak soğan, ardından sarımsağı ekledim. Sotelenince kıymayla altı yedi dakika kavurdum. Siz benim altı yedi dakika dediğime bakmayın. Siz kavurun. Yani anlayacaksınız kavrulunca. Ardından haşlanmış nohut ve baharatları ekledim. Pul biber, sumak. Sumak zaten olmazsa olmaz. Bence en nihayetinde Antakya yemeği bu şahı. Karabiber, tuz ve biraz soğumasını bekledim. Siz bekleyin çünkü ben yandım. Sizin kırk beş dakikanız yok. Yani benim kırk beş dakikam olduğu için biraz dağlanmış olabilirim. Neyse, fazla uzatmayalım. Dolmalarımızı doldurdum. yüz seksen derece fırına salça, su ve koruk suyu karışımı ile yirmi beş dakika pişirmek üzere uğurladım. Yani ben koruk suyu zannettiğim şeyin erik suyu olma gerçeğiyle sonra yüzleştim ama siz koruk suyu kullanabilirsiniz ya da koruk suyu çok bulunacak bir şey olmadığı için limon suyu, nar ekşisi vesaire kullanabilirsiniz. Bunlar da benim aklıma gelenler. Evet, şimdi çeri domatesli sos. Umarım biraz fazla soğan ve sarımsak doğramışsınızdır. Çünkü sürpriz, bu sosa da soğan ve sarımsak <laughs> lazım. Soğan ve sarımsak soteliyoruz. Sonra ikiye böldüğümüz çeri domatesleri ekliyoruz. Burası kritik. yirmi beş dakika orta ateşte pişiriyoruz. En son tuz, şeker ve ihtiyaç olursa nişasta ile bağlıyoruz. Yani nişastaya belki ihtiyaç olabilir ama sizin ona vaktiniz olur mu? Evet, sizin var, pardon, benim yoktu vaktim. Gelelim maydanoz yağına. Maydanozları saplarıyla beraber zeytinyağı ile mikserde böyle homojen oluncaya kadar çekiyoruz. Bu karışım hop ufak bir tencereye on dakika kaynatıyoruz. on beş dakika dinlendir ve tülbentle yağı süzüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki e tatlı kız, matematik diye bir şey var. Çeri sosu hazırla pişir yirmi beş dakika. Fırında dolma pişir yirmi beş dakika. Yeşil sos on dakika. Kabakları kızart beş dakika. Kıymalı içi hazırla kavur dokuz on dakika. Nerede soyması, oyması, doğraması. Valla benim yemeklerim ne kadar iyiyse matematiğim o kadar kötü. Siz toplayın, çarpın, çıkartın, üstüne bindirin. kırk beş dakika ile ne alakası var derseniz bence şefliğin sırrı da sanırım bu. Süreyle yemek yapmak. Şef olmak kolay değil derken tam da bundan bahsediyor olabilirler bence. Durmanın bir yolunu bulmam lazım. İlle şiddet göstereyim istiyorsunuz ha? Ha. Neden durmadığını şu an söylüyorum. Hemen neden durmadığını söylüyorum. Çünkü kabaklarımın ben tamamını soydum. Tamamı soyulan kabak yumuşacık olur. Doğal olarak da durmaz ayakta. Nasıl dursun? O yüzden hata yaptım. Al işte. Sonunda pişti. Şığıl mahşilerin üzerine sarımsaklı yoğurt, çeri domates sos ve maydanoz yağı ile lezzetlendirip evladımıza servis yapıyoruz. Umarım sizin evladınızın biraz vicdanı vardır. Bakalım benimkinin var mı göreceğiz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Eller yukarı.
Bitti.
Ee, şimdi sana soru sorabilir miyim Gökçe Hanım yemek hakkında?
Bir yiyin isterseniz ondan sonra sorarsınız.
Tamam. Bu yeşil su ne peki etrafında? Bunu merak ediyorum Gökçe Hanım.
Maydanoz.
Maydanoz.
Değil. <laughs> Tükenmiş durumdayım. Gerçekten çok zor. Yani süreyle yapmak kadar zor bir şey yok. Yoksa asla yapamayacağım bir şey değil. Bir de çok acayip karışık bir tabaktı. Bir sürü hatam var. Sen kabağın neden hepsini soyarsın? Bir, kabak soyacağını niye kullanmazsın? İki, e, kabakların hepsini soyduğum için hepsi <laughs> yamuldular. E, lezzeti... Ya lezzetinden şüphem yok ama. Gerçekten tadına bakmadım ama lezzetinden şüphem yok. Ama
Barış.
şöyle yoğurduna.
Gökçe Hanım MasterChef'te görüntüye de önem verecekler biliyorsunuz değil mi? Biz şu anda önem vermiyoruz ama. Vallahi kabaklar pişmemiş. Kütür kütür hıyar gibi. Zaten.
Bakıyorum tadına. Mm-mm.
Anne bak ciddi yorum yap. Hıyar gibi bak bu.
Ne alakası var? Al dente sadece.
E kütür kütür.
Kütür kütür mücver mi bu zaten o kadar yumuşak olsun?
Anne normal kabak dolmasını yaptığında yumuşacık. Bu ne kütür kütür.
Ama bu normal kabak dolması değil canım. No.
Programdan atıldın.
İşte atılmadı. Vallahi çok güzel. Evet, kabak bir tık daha pişebilir. Ben kabak ocağıyla oymadığım için çok geç attım fırına. Onu söyledim zaten. Ama e, gayet güzel bence. Hmm. Kabak birazcık daha pişebilir. Gerçekten çok. Bundan daha lezzetli yapabilen olacağını asla sanmıyorum. O kadar eminim. Ya ne bakıyorsun? Öyle tabii ki de. Tabakta hiçbir şey kalmadı. Hmm. Hmm. Gerçekten. Ellerime sağlık. Çok teşekkür ederim ellerim.